Aleyküm.
Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Evet, nereye geldik?
Manyas Kızık. Abi benim ses oraya gelmiyor yalnız şu an.
Kızıksa.
Kızıksa.
Evet. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balık Balıkesir Manyas Kızıksa'dayız. Burada yedi yüz metrekare arsa içerisinde mustakil evler var. Evet, bir tane oturulan bir ev var. Bir de oturulmayan bir ev var. Güzel bir bahçesi var. Evet, Kızıksa Mahallesi eskiden belediyeydi. Burası büyük bir yer. Okul bile burada var. Manyas'a da yedi kilometre mesafede. Sokağa parke taşı, tam köşe başı. Etrafı bakın nizami bir şekilde çevrilmiş. Böyle bir demir bir kapısı var. Evimiz burası. Şimdi bahçeye girelim. Şöyle detaylara bir bakalım. Evet, burası araç giriş yeri. Bakın buradan arabanızla da girebilirsiniz. Mal sahibi aracıyla girmiş. Güzel bir bahçe alanımız var. Bakın. Tabii bahçeyi seviyorsanız sizin için çok ideal. Burada tavuk da bakabilirsiniz. Orada kümes de var.
Arkada tavuklar var abi orada.
Evet, var mı?
Var, şu arkada var abi.
Evet, tavuklar. Bakın tavuklar da orada var. Böyle tavukların yerini ayırmış. Buraya biberdi, domatesdi ekmiş. Güzel bir bahçe alanı. Onlar ne? Kuş mu?
Bunlar herhalde güvercin şeyi mi?
Güvercin yeri de olabilir. Evet. Evet, bakın burada da yine bir bahçe alanımız. Bir ev. Burada ayrı bir depo olarak kullanılıyor burası. Evet. Asıl oturulan evimiz burası. Mal sahibi kendi bu evde oturuyor. Burayı da göstereceğiz. <clears throat>
Nereden var abi?
Hacı abi, artezyen mi bu?
Evet.
Su sorunun yok yani.
Yok yok yok.
Kaç metreden?
dört metrede.
dört metreden su, su sorunu yok yani.
dört saat su çekiyor. Yok yok kesinlikle.
Evet, o
Yalnız o pompa başkasını vereceğim.
ha, pompayı vereceksin.
He.
Tamam. Bu bahçedeki her şeyi bırakacaksın mı?
Pompa başkası. Bahçedeki her şey bak lambalarla, o lambalarla pompa başkasını.
Ha, lambalarla pompayı alacaksın.
Geri kalan ne varsa gelir.
Bırakacağım. Burada böyle bir ahır gibi, dam gibi, saya gibi, saya gibi, garaj gibi, saya.
Garaj, eski garaj.
İşte bakın burada koyun moyun da bakılabilir. Zaten daha önce bakmışlar. Koyun var mı?
Yok koyun yok da yalnız orada ben koyun on iki on üç tane hayvan yetiştirdim.
Belli samanlar var.
Burası da var bir depo gibi yer.
Ha, burada da bir depo alanı var.
Burada da büyük büyük bir ahır gibi bir şey var.
Bir göster istersen öyle.
Orada da samanlarım var.
Evet. Burası önceden evdi herhalde.
Evet, evet.
Şu an kullan.
Şu anda isteyen oturabilir yani.
Ot yani oturulabilir halde.
Tabii tabii.
Gösterelim o zaman. Böyle bir kapısı var.
Ee, burası girelim mi normal?
Tabii tabii tabii.
Böyle mi girelim?
Öyle ayakkabından gir.
Tamam. Evet, bakın burası da bir ev. Ee, ışığı da yaktık. Burası, burada bir oda var. Şu odayı bir göster. Bakın tabii eski köy evi.
Eski köy.
Biraz damı, çatısı, tavan kısmı düşük burası. Yani senin değil mi?
Ama serin abi içerisi.
Taş. Eski ev ya. Burada banyo var. Gösterelim. Evet, burada da bir oda. Görüyor musun kalınlığı duvarın? Taş duvar. Bak. Taş duvar aslında bu. O yüzden serin. Evet, burada da yani misafiriniz gelirse burada kalabilir veya e, kalabalık bir ailesiniz. İki tane ev işte. Burada da iki oda var. Bir böyle bir arası var. Mutfak.
Burası mutfak.
Mutfak burası ve tuvalet banyosu. Yani burada bir aile kalır. Şimdi öbür evi göstereceğiz.
Onlardan hangisini istiyorsanız alın.
Evet, bunlardan hangisini istiyorsak alalım. Yeşil. Senin kızın yok. Senin oğlun var.
Olsun canım, benim, benim kızım küçük daha büyümedi o. Abi hiç büyümüyor.
Ha? Büyümedim. Al sen de şu şunu al.
Büyümüyor abi. Evet. Onun saçı yok ama.
O güzel. Ha?
Saçı yok.
Saçım yok.
Hı hı.
Evet, yeşil sarı. Tamam. Aldık. Teşekkür ediyoruz Hacı abi.
Şey değil abi. Allah razı olsun. Baban anana rahmet.
Amin. Amin, amin. Evet, bakın burada burası. Etrafı görüldüğü gibi. Bunları sen mi yaptın, var mıydı?
Ben yaptım.
Evet, güzel bir ne o?
Bahçe duvarı beton blok.
Beton değil mi o?
Evet abi, beton onlar pahalı da yani şu an yapsan e, çok pahalı.
Pahalı. Çok pahalı, evet.
bin beş yüz lira falan olması lazım metre.
Burada salıncak var. Ya benim salıncağım bu şeyi gitti. Yani paslanmış, kırıldı.
Tamam abi, hallederiz.
Halleder miyiz?
Hallederiz abi.
İyi, hadi bakalım. Evet, evimiz şu an oturulan ev burası. Şimdi evin içini çekelim. Hacı abi girelim mi? Tamam, böyle bir kapısı var. Teyzemizden izin alalım. Ayakkabıları buraya çıkaralım. Evet, evimize girelim. Bu burada kalsın. Evet, bakın böyle bir çelik kapısı var. Girişte böyle ufak bir arası var. Burada hemen sağ tarafta mutfak. Bakın mutfak alanımız gayet geniş. Bir, bir oda gibi mutfak alanımız var. Mutfak dolaplarımız yeni, tezgahımız yeni. Tavan kısmı plastik lambiri yapılmış. Burada masa var. Burada yine difrizi var. Evet, güzel. Mutfak alanımız güzel.
Güzel genişmiş abi bayağı mutfak.
Geniş değil mi?
Evet.
Evet, sol tarafta salon. Salon kısmımız bakın. Sobamız yani köyde olmazsa olmaz. Bu soba olacak değil mi?
Evet abi.
Köyde müthiş bir şey bu soba. Farklı bir şeyi var, enerjisi var.
Evet, şimdi burada yine bir odamız var. Yerler parke yapılmış bakın. Yani ev bakımlı, temiz. Hiçbir masraf yok. Alan kişi böyle gelecek, kapısını açacak, girecek yani. O kadar tertipli bir ev, bakımlı bir ev. Evet, burası da bir yatak odası. Bakın görüldüğü gibi gayet güzel. Yerler parke yapılmış. Mutlaka Hacı abi yapmıştır bunları. Pa- yapmadın mı?
Yok, yapılı aldım.
Evet, yapılı aldın.
Ben yapılı aldım.
Genelde yapılı pek olmuyor. Evlerde illaki masraf oluyor. Alanlar o profesör almış.
Benden önce bir profesör almıştı. He.
Hmm. Burası banyo kısmı, duşakabini var. Evet, evimiz ne oldu? Kaç oda var burada? bir, iki, iki artı bir ev.
İki artı bir.
yedi yüz metre bahçemiz var.
Arsa, evet.
Kümesimiz var.
Her şey işte gördüğü gibi.
<clears throat> E, koyun bakılabilir. Sayamız, depomuz var.
Evet. Depomuz var.
Bahçede malzemelerimiz var.
Evet.
Sondajla, sondajla suyumuz var.
Sondaj var. dört metreden üç saat su ak- akıyor.
Ayrıca ayrıca şebeke suyumuz var.
Şebeke suyumuz var.
Elektriğimiz var. Köyün güzel yerinde.
En güzel yerlerinden birinde.
Köyün en güzel yeri burası.
He.
Evet, en güzel yeri biz burayı ilan ediyoruz.
En güzel yerlerinden biri.
Evet. Yani bahçen düzgün, her tarafı çevrilmiş, bahçe duvarları nizami, sınırlar belli.
Evet, evet. yirmi metre öte çarşamba günleri pazar kuruluyor.
Pazar kuruluyor çarşamba günleri.
He.
Ulaşım var Manyas'a. Her gün, her saatte ulaşım var.
Her, her saatte.
Köyde bakkal var, kahve var, berber var, meyhane var.
Evet. Var. Meyhane var.
Meyhane köyde olması iyi değil ama maalesef var.
Var. Var. Var. Ne yapalım?
Maalesef köylere de girmiş meyhane.
Lokanta var.
Lokantamız var.
Evet.
Evet.
Sağlık ocağı var mı abi?
Sağlık ocağı yok. Haftada bir gün doktor geliyor.
Evet, doktor okul var.
Okul var.
İlköğretim okulu var.
İlköğretim okulu var. Taşımalı geliyor buraya.
Evet. Şimdi siz burayı daha önce aldınız. İki senedir burada yaşadınız.
İki, iki buçuk senedir burada yaşadım.
İki buçuk. Şimdi torunlar, çoluk, çocuk e, gelemiyor.
Şimdi
Siz de misafiri çok seviyorsunuz.
gelemiyor. Ben e,
Misafirsiz yapamıyorsunuz.
satacağım artık.
Satacağım artık yeter diyor. Hacı amcamız burayı satıyor. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Diyeceğimiz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Kim alırsa Allah hayırlı mübarek etsin.
A evet, gönülden söylüyor. Hani bazıları diyor ki ya adam satıyor ama iç, yani şey aklı içi kalmış böyle.
Yok yok yok.
O zaman ben hayrını göremem diyor ama Hacı abi de öyle bir şey yok.
Kim olursa Allah hayırlı etsin. Gelir de evin içerisinde derse bu ne güzel, onu da ona bırakırım.
Evet, evin içindeki eşyaları alacaksın.
Alacağım. Ama adam geldi dedi ki ya şu ne güzel.
Şunu bırak, hoşuma gitti.
Hiç ihtirassız.
Bak ne güzel bulmuşsunuz işte, alın burayı, değil mi?
<laughs> Artık İnşallah iyi bir yerine denk gelir, hayırlı olur.
<laughs> İnşallah iyi bir insana denk gelir.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah. Evet değerli dostlar, Manyas Kızıksa'daki bu müstakil iki tane ev var. O da bir avantaj.
Evet, o, onun da şeyi ayrı.
Ayrı.
Nedir? E, Aboneliği, elektrik abonesi ayrı.
O, o çok iyi. İki arkadaş, iki bacanak, iki kardeş, iki kayınço alabilir.
He.
Değil mi?
Alabilir, rahat rahat zaten oradan bölünmüş. O.
Ha, oradan da kapı verebilir.
Tabii tabii.
Oradan da verebilir, ayırabilir de. O da çok önemli, değerli bir şey.
Evet. Evet.
Evet, evet. Başka diyeceğimiz bir şey yok. Alana hayırlı olsun.
Amin, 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 amin.
Burası Kaya Emlak tarafından, bizim tarafımızdan satılacak. Evet, bugünlük bu kadar. Şimdi drone'la da şöyle bir detaylı havadan da çekelim.
Hey! Açmasa! Arsa, tarla, konut, dükkan Kaya Emlak'la bulunur hemen. Tapu süreci ekspertiz de var. Hizmette sınır yok hiçbir zaman. Önce güven, sonra iş başlar. Her işlemde iç rahatlar. Türkiye'nin dört bir yanına Gönen'den çıkar bu sağlam imza. Satılık daire, yatırımlık yer, kiralık ev ya da bağ bahçeler. Tüm detaylar bizde net ve açık. Yatırımın adresi Kaya'dır artık. Önce güven, sonra iş başlar. Her işlemde iç rahatlar. Türkiye'nin dört bir yanına Gönen'den çıkar bu sağlam imza. Ay, dan daran dan dan dararararam, ay. Önce güven, sonra iş başlar. Her işlemde iç rahatlar. Türkiye'nin dört bir yanına Gönen'den çıkar bu sağlam imza. Satılık daire, yatırımlık yer, kiralık ev ya da bağ bahçeler. Tüm detaylar bizde net ve açık. Yatırımın adresi Kaya'dır artık. Önce güven, sonra iş başlar. Her işlemde iç rahatlar. Türkiye.